Öncelikle arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ozan, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar 2 saattir kayıt açmaya çalıştım. Sonunda açabildim. Evet, Orion sonumuz da geldi. Ne diyormuş? Oyunda kaldım böyle şey yaparsın, kaybedersen. Yok, kötü arkadaşlar, olmaz. Bir tane Orion Son'da çok güzel bir etki var. Ben bu etkiyi direkt 10. seviye yükseleyim arkadaşlar. Zaten kimse beni yenemiyor. Bakalım bu arada ikinci defa bilgisayardan oynayışım oldu. TFT hep telefondan oynadım sezon 3'ten beri. Orada dişir fazla iyileşme bir sonraki saldırında gerçek hasar olarak verir. Tamam, bunu alalım. Arkadaşlar bir tık Demacia çıkacağımız gibi duruyor bu arada.
Demacia'yı çok seviyorum. Başka yer görmedim zaten.
Seviye basacağım. Sorak ayasını satabiliriz. Jinx'e işimiz yok. Şu an bir şeyler düşünüyorum. Swain kalsın. Swain'e bir şey yapabiliriz. Jinx'e bakalım. Arkadaşlar bu sette kaç maç attım derseniz şu an bu arada derecelideyiz. Derecede ilk maçım ne yazık ki maçta dereceli maçta olmadığımı bilmediğim için arkadaşlar maçı bayağı salarak oynadım. Bildiğimiz kahvaltı yaparken TFT oynadım telefonda. Bir baktım dereceliymişiz, 7. oldum. Ben demir 2 attım, ondan sonraki maçta arkadaşlar çok güzel bir Noxus kompu yaparak 1. oldum. Direkt beni bronz kaç attı tam hatırlamıyorum. Güzel bir lige atmıştı.
Demacia'yı çok seviyorum. Başka yer görmedim zaten.
Demacia'nın şeylerine bakalım. Lux vesaire var. Jinx'e pek aslında işimiz yok ama Jinx'e şu an level 2 yapabiliriz ve bizim işimize yarar mı? Jinx galiba şeyini atıyordu. Ulti gibi bir şey yapıyordu. Ulti diyor. Pasifini pıt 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 vuruyordu millete. Şu an yani ek bir şey yapmamıza gerek yok. Oraya ne satabiliriz? Ek para. Freljord'da tam olarak ne veriyordu hiç hatırlamıyorum. Bakalım. He, buz fırtınası şey yapıyoruz. Tamam, şimdi hatırladım. Bu arada Garen yok oldu. Bu etabı zaten kaybedeceğiz. Şu an aklımda ne kompu var mı dersiniz? Biraz düşünelim. Demacia Demacia. Bize Lux lazım. Lux lazım arkadaşlar. Lux'suz olursa bir şeyler çıkabiliriz bu arada. Ama ben Katarina'dan da ilerlemek istiyorum. O yüzden sinsi miydi Katarina? Yok, biçiciydi galiba. Katarina neredesin? Ha, sinsideymiş. Yanlış görmüşüz. Düşünelim. Alalım bir popimize. Seviye atlayabiliriz. Ek paramız da var. Ya da devam edebiliriz.
Buradan nasıl devam etsem onu düşünüyorum şu an. Şuruma etkisi neydi? Bazı kişiler bayağı bir şuruma yapıyor çünkü gördüğüm kadarıyla. Şuruma 4 saniyede can yeniler diyor. 8 tane böyle şurumalar yükselerek. En güçlü şurumalı tüm şurumalar çatışmadaki herkes. Taliyah. Azir'le nasıl hiç kullanmadım, nasıl güçleri olduğu bilmiyorum. Arkadaşlar bana sorarsanız şu an 5 altınlık en kötü şampiyon ne derseniz K'Sante derim değil K'Sante. Ya K'Sante bence aşırı güçsüz kalmış. Tamam çar güzel ultisiyle adamlar pat pat diye vuruyor anlık da yani 5 altınlık hissiyatını vermiyor nedense ya. İtem vermediğimden dolayı olabilir. Buradan görebiliyor muyduk? Tam özelliklerini tam hatırlamıyorum. Bilgisayarda nasıl? Ya yok, göremiyorsun. Normalde zaten göremiyoruz ki. Evet, bekleyelim. Kelimiz zaten öldü. Bize ne lazım, ne lazım, ne lazım? Bende galiba tek yani zırh varmış. Saldırı hızı zaten bize lazım. Hem de artı Garen de aldık, o yüzden güzel. Da şu an hiç yani yapabilecek kombomuz var mı? Var. Açıkçası ama hiç benim yapmak istediğim yok. Öyle diyeyim size. Şöyle bir karar verdim. Demacia'mız kalsın.
Dünya karanlığa gömülse bile Noxus hep ayakta kalacak.
Ama artı itemimiz olmadığı için bir şey diyemiyorum şu an. Swain'de item de veremem. Poppy büyük ihtimal kullanmayız ama kalsın bir Poppy'miz. Ben de biraz kötü <laughs> dizilim yaptım. Lan siyah karakterleri koydum. Lan benim nedense itemim yok, onu anlamadım. Şeyimiz var bir de. Yampir'in özelliğini aldık arkadaşlar. Canavarlar bildiğimiz yampir oluyor. Adamın içinde var, Swain'i var, Samira'sı var, bir de Katarina hayatta. Katarina arkadaşlar gördüğünüz gibi 3 tane bıçak atıyor ve bıçaklara gidiyor. Yani güzel hasar çıkartıyor. Yani karakter biraz alan vuruyor gibi bir şey oluyor, size öyle diyeyim. Hem de güzel itemlerle bir şey yaparsanız Katarina ya tankları bile çut çut diye of. Konuşamadım lan. <laughs> Eritiyor arkadaşlar çat çut diye.
Ben bu arada erken arayan birisiyim. Nasıl TFT oynuyorum? Size şunu anlatayım. Ben bu Orion'un etkisini alıyorum arkadaşlar. Orion'un etkisine bazen yani biz 4-6 verdiğimiz zaman 7 XP bize arttırıyor. Öyle düşünün. Öyle bir etkiler oluyor arkadaşlar. O etki yani ben direkt XP hızlıca atlayıp yüksek yani derecedeki karakterlerle yani altındaki karakter kombomu yapıp ya maçı kazanmaya çalışıyorum. Yani altını ben çoğunlukla harcıyorum. Faiz fazla yapmıyorum. Ama son zamanlar hep faiz yapmaya başladım. Akşam da ultisini atıyormuş. Akşam rakip arkadaşı, takım arkadaşı canlandırır mı ya? Evet, rakip arkadaşını canlandırır arkadaşlar Akşam. Takım arkadaşını canlandırmıyormuş. Normal ulti özelliğini koymuşlar. Garen de işlevsiz oldu Galio yükselttiğimiz için. Direkt ona Galio item gitti. Ve dediğim gibi şu an çarlarımız işe yaramıyor. Hem de adamda ön yetkisi de var. Artış yaptı ona. Bu etaptan sonra arkadaşlar bir şeyler yapacağız gibi duruyor. Shurima kaç? 3 istiyormuş. Shurima hiç denemedim. Shurima aslında deneyebilir miyiz? Şuradan gelen paraya bakalım. Bakalım yampirlerden ne gelecek. Şunu şuraya atak. Dediğim gibi güzel item geldi. Çünkü arkadaşlar 2 saattir bize item diye bir yani kavram gelmedi. Oyun başından beri 2 item. <laughs> Ve yeni tura geçtik hem de. Aldık Poppy'yi. Biraz karakter arayalım şu an.
Adım Samira. Ayağıma dolanmayın yeter.
Samira Shurima olarak sayılmıyormuş kötü.
Bu topraklar bir tek ama bir tek benim.
<laughs> Bir tek ama. Tristana zaten öldü. İlk winimizi aldık arkadaşlar. Zaten win serisi birazdan gelecek. Yapabileceğimiz itemlere bakalım. Keşke çok fazla mana çıkmasaymış. Oradan etkisini değiştiriyorum. Nişancıya kadar hiç gerekmiyor. Patron set en güçlü setle alakamız olduğu için bakmamıza gerek yok bence. Temas sevinimler %15 daha fazla hasar verir. Bu hasarın artışı veya üstündeki rakiplere Noxus'una karşı daha fazla verir. 3 tane Demacia kazanırsın. Şimdi biz Demacia artı Noxus yaparız. 2 düşmana müttefik yaparız bence. Ya da birine yetenekli kritik vuruşları %20.
Demacia artı ben şey yaparım ya. Şunu koyduk.
Tam planladığım.
Ah, Kled gidemedi. Ben şu an planımı yapacağım arkadaşlar. Sadece izleyin, seyredin. Seninle bir şeyimiz yok zaten. Zed'i biçiciyi aktif etmek için zaten aldım. Biçici bir dakika. Biçiciyi aktif etmek için aldım da sinsi de var değil mi? Aynen, sinsi aktif etmek için aldım. Normalde biçici de oluyormuş. Bu maçı zaten kaybettik. Bu arkadaş üstte galiba bize geldi. Yanlış görmediysem. Dediğim gibi çatır çutur para harcıyoruz. Bu sefer hiç karlı çıkmadık para harcamaktan bence. En fazla TFT'de ligin ne dersiniz? Ne oldu? Platin olmuştum. O da kaçtı? Sezon kaçtı hiç hatırlamıyorum ya. Ben kredimi koyarım derken kredimiz level 1'miş. Biraz üzdü. Kredi koymak yerine şunu koyup sazmaya gidiyoruz. Evet. Bilgisayara tam alışkın olmadığım için tam tuşlar biraz sıkıntı yapıyor benim için. Şunu şöyle yaparız. Cassiopeia'yı şu arkaya koyarız. Katarina direkt Galio'nun arkasından dalar. Turan taktiği. <laughs> Galio'muz ne yapıyordu? Tam Galio'nun yeteneklerini hatırlamıyorum bu arada. Galio'cum sana bakabilir miyim canım? Evet, W atıyormuş. Güzel. Bu arada item vermek istiyorum. Swain'e önerilen itemler. De yetenek gücüm keşke olsa, Swain'e bu arada bir şeyler koyarım ben. Ama yetenek gücüm yok. Yani bir tane tren azmi yapardık çara. Bir de bir tane büyülü asa vardı. Tam ismini hatırlamıyorum. Onu da koyardık. Güzel olurdu. Hem de bir tane kritik mücevherli eldiven yanlış hatırlamıyorsam. Onu da koyardık. Swain belli bir zamana kadar tanklar bir de can çekerdi. Mana bazımız açıkmış. O güzel oldu bu arada. Mana bazı hiç dikkat etmedim ben. Shen, Yasuo, Sejuani var ortada. Spatula'da ne kazanabiliriz onu bilmiyorum. O yüzden spatula almak istiyorum. Ya bu sette hiç spatula dokunmadım ben. Bakalım spatula bize ne verecek. Derken eşek gitti, spatulamızı alamamış. Pardon. Eşek dedik arkadaşımıza. Ama alamadı zaten spatulamı. <laughs> De karşı adamlara bakalım arkadaşlar. Rakipler. Bir dakika. Daha gelmedik mi biz ya? Arkası seviye atladı. Bir şeymiş olmadı. Satak. Spatula. Atılkan Yonya büyü Atılkan. Bir tane Noxus verebiliyoruz. Verelim şeyimize. Garen Noxus veremez miyim ben? Ha, bir yanlış şaşırdım dedim lan, ne oluyor?
Tamam. Öylesine item verdik arkadaşlar Garenciğimize. Garen'e. Oo, şu an aşırı kafam karışık bu arada. Bakalım bir şampiyon. Yani aramasak, arasak hiçbir şey sorun olmaz. Şu anlık ama. Noxus aldık, Noxus'u koyarak Noxus'u aldık, evet. Darius'u aldık, Darius'u koyarak Ezer Geçer'i açabiliriz. Ezer Geçer değil mi Darius? Yani Ezer Geçer'di. 50 gold'umuz var. Şu an faiz de alıyoruz. Evet, faiz yapmıyorum. Ama Katarina'mıza da item vermemiz lazım. Yavaştan Katarina'mız da vuruyormuş. Yani dev katili veririz ama artı şey itemimiz yok arkadaşlar. Neydi? AP. Yani biraz AP kritik bir şeyler olsa açıkçası çok güzel olurdu. 64 canlı sorun var mı? Yok. Her türlü Vigaptralite atabiliriz. Alalım Swain'i. K artık işimize yaramaz. Poppy bu arada alalım. K zaten işimize yarıyor. Poppy'yi koyalım. Poppy işimize yaramıyor. Yarıyor. <laughs> Siz yan yana durunca bir şey kazanıyor muydunuz? Bir dakika. <laughs> Bir çıktı arkadaşlarımda bütün direnci ancak bilave birikmez. Ha, bir dakika arkadaşlar, müsaadenizi isteyeceğim. Telefonda birisi arıyor. Evet arkadaşlar, geri geldim. Savaşı kaybetmişiz. Üzücü oldu. Aslında savaşı da gördüm ama olsun. <laughs> Sejuani var. Sejuani yani bizim hiç şeyimiz yok aslında. Sejuani yok ya, almayız.
Noxus galip gelecek.
Noxus galip gelecekmiş arkadaşlar. Biraz mikrofona <laughs> vurmuş olabilirim. Umarım sesim de biraz kısık gelmiyordur çünkü mikrofonu uzaklaştırdım. Nasıl geldi hakkında hiçbir fikrim yok. Poppy'yi satalım. Şampiyon mampiyon gelirse su gibi erimesin şampiyon. Şampiyonları da arkadaşlar para geldi büyük ihtimal. Artık item vermeye başlayalım katamıza bence. Ay tuttuğum itemi ya. Garen Noxus'umuz da var. Garen ama şey yaparsak itemler geliyor. Bunlar geliyormuş. Bu arada seviye atlama olasılığımız var.
Topraklar bir tek ama bir tek benim.
Ezer geçer açarız. Güzel oldu. Bir tane daha Noxus koysak aslında daha iyi olur. Demasyalar önlü saftaki demasyalarımız var. Senna olsa Senna diyorum. Sonla olsa güzel olur muydu? Olabilir. Bakalım Noxus'a bakıyoruz değil mi? <laughs> Demacia gösteriyor.
Şeye koyabiliriz. Bu arada 9'a çıkarılıyoruz hem de 9 Noxus'luya. Bu taraftan güzel bir şey var. Yani son etapta benim dediğim Orion etkisi gelirse arkadaşlar 9 Noxus'la patlatırız derken o istediğim Orion etkisi gelmedi. Ama arkadaşlar bir tane Demacia çıkartabiliriz. Çünkü Demacia ambeli geldi. Öyle karlı çıkartır mıyız? Düşünelim. Bir nereye tek kullandıklarında bol olarak 6 saniye ne kalkan kazanır diyor. Aslında olabilir ya. Daha fazla bu hasar canlarının %50 altına düştükten sonra artarak geri kalanına iki tane eder geçer kadar. Şimdi bizim Demacia ambeli alsak Noxus'u koyabiliyoruz bu arada. Demacia ambeli alak ya. Ya erkenden arkadaşlar Noxus'u koyarız. O avantajımız var. Poppy'yi sattım. Kled koydum. Demacia ambelini kime versek? Bir dakika. Ben bir şey düşüneceğim. Şu an Demacia ambelini vermeyelim. Demacia'lar bir tane elit seçiyordu. Ama elit seçtikleri zaman elit kazanıcısının her çalışmada ışıltı eşyaya sahip olur. Bunu Katarina'ya versek mantıklı olur mu sizce? Katarina'ya veririm bence eliti ya. Ya bu bir ataba kaybedek. Benlik sorun var mı? Bir tane winimiz varmış. O kadar sıkıntı değil açıkçası. Ama bu arada Demacia'yı versek belki Katarina alabilirdi ya. Adam mavi vermiş aslında. Katarina mavi vermek mantıklı mı? Şu an aşırı kafam karıştı ya. Yok bizim Katarina Demacia'yı vererek Katarina'mız elit olsun. Elit kim oldu? <laughs> Lan şey oldu. Ana! <laughs> Taklaya geldik. Bağırsam kusuruma bakmayın. Şu an mikrofon nasıl ses veriyor hiçbir fikrim yok da düşündüğüm gibi hiç olmadı. Şu an aşırı sinirlendim. Umarım spatula mıydı? Her neyse. O gelir ve çıkartırız. Spatula değil, mıknatıs bilmem nesi miydi? Tam hatırlamıyorum ismini. Noxus galip gelecek de Swain abo taklaya geldik aşırı derecede hem de. Kalsın böyle ya. Zaten yani gold'umuz var. Sorun olmaz. Faizde alıyoruz. Zaten şey taba geçiyoruz. Kleti kalsın. Kleti yükseltiriz. Ama kletimiz galiba 2 idi. Heimerdinger var. Heimerdinger alabilir miyiz? Düşünelim ama item de almamız lazım. O yüzden bir şey alsak. Bunu boş verin arkadaşlar. Lux alıyoruz. Bir anda Demacia'ya döndük. We got reality.
Katarina'yı nasıl yapacağız hiçbir fikrim yok. Demacia'ya dönme olayımız oldu. Galio satabilir miyiz? Evet, satabiliriz. Galio aslında şeyini de satarız. Şu an değişik değişik olaylar oldu. Bir an dönüş yaptık. Hem de 5.yiz. Yükselebilir miyiz? Elbette.
Karşı gelen kendi kanında boğulur.
Bir anda Lux yok oldu zannettim. Bayağı üzüldüm. Ama Lux yok olmamış. Galio'nun marabaz etkisi gitti. Bu biraz üzücü oldu.
Sevmeyenlerin acıyacak.
Lux'ımıza item verebiliriz. Lux'a item verdik de Lux'tan şey yaptık, ne kazandık ben onu anlamadım. Verdim şunu Garen arkadaşlar. Aslında güneş şeyini versem daha mantıklı ama verelim yine. Level basalım, bir tane aratma yapalım. Garen bulduk. Garen bulduk. Artı avantaj sağlar mı bilmiyorum. Galio'yu niye yükselttim anlamadım. Biraz paradan zarara da girdik. Abicim şampiyon yok. Garen kalsın. Lux'ımız her gibi mükemmel vuruyor. Yani Lux alın arkadaşlar. Demacia oynuyorsunuz. Herhangi bir şey oynuyorsunuz arkadaşlar. Lux'a kombolayabiliyorsunuz. Lux alın. Lux aşırı güzel hasar çıkartıyor. Haberiniz olsun. Bu arada bence ya niye item vermiyorsun sen Katarina'ya? Ben şuradan item versem bu item büyük ihtimal Lux'a gidecek benim düşüncem. Ya Katarina'da şu an boşa bir ambel gibi bir şey var. Boşa değil, öyle var dümdüz. <laughs> Direkt var yani. Boşa değil, direkt koymuşuz Katarina'ya. Garen'i yükseltiyoruz gibi arkadaşlar. Bir tane daha aratma yapacağım. 40 golda düşelim. Sorun olmaz bence. Olabilir mi? <laughs> Samira'yı satsak diyeceğim. Şimdi biz yükseleceğiz. 9 noktada çıkabileceksek Samira... Oh. 9'a zaten çıkamıyormuşuz ki. Ben neyi tartışıyorum onu anlamıyorum. Tamam. Tamam, ses geldi. Rammus yok. Okey. Şöyle bir düşünce aklıma geldi. Ben şimdi Garen'e bir tane daha da item verip şey yapsam. Katarina değiştirse Katarina'da zaten item var. O yüzden hiçbir şey fark etmeyecek. Bu adamın Kalista'sı da çok güzel vurdu. Kalista da Jhin vurmuş. Jhin ne yapıyor? Ulti atıyor galiba. Aynen. Hem de güzel bir ulti atıyormuş. Hem de güzel hem de. Bir şey düşündüm, o yüzden satacağım karakterleri.
Düşündüğüm şey olursa bu arada kazanma olasılığımız bayağı var. Ama olmazsa geçmiş olsun arkadaşlar. Tahtalı köye gideceğiz. Düşündüğüm şeyden daha iyi bir şey oldu bu arada. Para verdi bize. Şimdi bütün düşünce yeteneklerimizi kullanıyoruz arkadaşlar. Düşünce yetenekleri, evet. <laughs> Düşünce yetenekleri. Bizim Lux'a bir item verelim. Hem de şurası boşaldı. Oradan gidip Katarina'ya item verelim. Katarina'mız keşke şey olsaydı diyorum. Katarina milleti erittiği için Katarina azmi Katarina'ya vereceğim. Yine Katarina'ya vermedi. Buna da vermedi. Ne yapacağız? <laughs> Ne yapacağız? Bu kaldı. <laughs> Böyle kaldık. Çok güzel. Bu etaptan sonra o düşündüğüm şeyi gerçekleştireceğim. Yoksa biz yani bittik kısacası. Keşke Katarina yine o itemi vermeseymişim. Ben bunu Garen'den nasıl çıkaracağım? Tek bunu anlasam yeter. Ama şunu siz diyorsunuz. Sen Garen'i üçlüyorsun. Bu illa Garen'e gidecek. Dediğinizde doğrusunuz. Ha, Katarina gitti. Bir dakika. Bir dakika. Bak. Gördün. Bu neyin dönüşü? Ben de bilmiyorum. Açıkçası.
Durduğum yerde kazanamam.
Değişik bir dağılış yaptım. Farkındayım ben de. Lan bizim zaten Garen'imiz var. Ne Garen'i ya dayı? Dayı dedik. Bakıyoruz. Artı özellik ne sokabilirim? Ben ne sokabilirim? Ya bir şey aktif ettik. Bu arada kaybetmemiz kötü oldu. Nasıl kaybettik? Garen'imiz yükseldi. Sorun yok. Karakter sata sata karakter bulmaya çalışacağız. Hem de Sejuani'yi sokmaya çalışırsam, Sejuani'yi soktursak ilk bir şey bize gelmeyecek. O yüzden güzel bir 5 altın şampiyon bulup tahta koymam lazım artık arkadaşlar. Ve bir tık yerleri değiştirmem lazım. Şimdi bunlar buradan adamları eritecekler, tamam mı güzel insanlar? 5 altınlık bulmak lazım bu arada. Konuşuyorum da 5 altınlık bulmam lazım ciddi dediğim gibi. Sion'u bulduk. Hem de Ahri'yi bulduk. Hem de iş yapmayan bir tane şampiyonumuz var. Cassiopeia.
Demacia herkese iyi örnek olmalı.
Yanlışlıkla seviye bastım derken Lux'ımızı yükseltebiliyoruz.
Demacia herkese iyi örnek olmalı.
Güzel. Lux yükselsin. Bu etabı kazanırsak bu arada maçı kazanma ihtimalimiz var. Cidden var. Arkadaşı Tahtalı köye yolladık. Yolu açık olsun. Bu arada kaybediyormuşuz. Canınız altı nasıl döneceğiz? Ya nasıl kaybediyoruz ya? Üf. Hiç planladığım gibi olmadı bu arada oyuna. Ha, bazı şampiyonlar boşa tuttum, ben de farkındayım. Aha. Aatrox'u gördüm bu arada. Ona aha dedim. Aatrox'u aldım. Aatrox'a bazı işler yapacağız arkadaşlar. Ahri'den o kadar aman aman bir şey görmedim. Bu arada Ahri'ye de item vermemiz lazım. Hem de bize boşta itemimiz var. Boşta itemlerimiz var. <laughs> Mücevherli eldiven var boşta. Ya ben ne yapıyorum ya?
Demacia'nın ışığı!
Aatrox, sana mücevherli eldiven versem hasar çıkartır mısın? Sen çıkartırsın, sen Aatrox'sun lan. <laughs> Aatrox'u nasıl gaza getirilir? Lan! Lux'a gitmiş. La Aatrox'un büyücü yapsam ne faydan olacak, ben onu düşünüyorum ya. Al ek manan olur. Gölge adaları atıcı çıktı.
Ruhlardan oluşan bir fırtınaya dalmak isteyen var mı?
Şu an ne yapsam kâra geçeriz ya. Yani ne yapsam önünde oluruz diye düşünüyorum. Ama yapacak bir şey yok şu anlık. Görünene kadar. Yani ek öbür Sion ve benzeri şampiyonları yükseltirsem bir şeyler yaparız açıkçası. Bu arada Aatrox tekrar canlanacak derken kazandık. Güzel. Lux'ımız vuruyor bu arada cidden. Yani Katarina'dan item çıkartıp Lux'a gitmesi iyi bir şey mi? Onun farkında pek değilim ben. Lux'a item vermem lazım ama bunu da veremiyorum. Sion çıktı. Satıyorum artık arkadaşlar ya gerekmeyecek şeyleri. Ya şu an Noxus'la şey yapmamız da zor. Biliyorum ben de şey tuşuna basılı, E'ye basınca satıldı da böyle aramak daha zevkli oluyor bence. Ya ne yaptın şey Jhin mi her neysen ya. Lux'ı Jhin yok etti. Bakalım bizimkiler bir şey yapabilecek mi? Yapamıyorlarsa GG olduk arkadaşlar.
İlk dereceli telefondaki yayında, <laughs> telefondaki diyorum bilgisayardaki şeyde arkadaşlar GG olduk. Öldük, daha iyi komp yapabilir miydik? Elbette yapabilirdik. Ve arkadaşlar ah be 5. olmuşuz. Öbür arkadaş 3 canı gitmiş. Belki bu videoyu yüklerim yüklemem bilmiyorum, kararsız kaldım. Neden çıkmadım ben ya? Oyundan çıkın diyor, teslim ol mu diyor. <laughs> Teslim ol diyelim. 99 can yedik, evet çok güzel. OBS'e gittik. Evet arkadaşlar, LP almadım büyük ihtimal. Ama bu atama maçı da almam lazım mıydı bilmiyorum. Size şöyle göstereyim arkadaşlar. Evet, birinci olduğum maç dereceli de. Size anlattığım Lux'lı, Max'lı, güzel Noxus'lu, işte Aatrox'u yaptığım kodlu maç. Bu Layla Loyla normal maç attım, farklı bir şeyler denedim. Ama normal maç olmadığını fark ettim. Dereceli maç. Burada ikinci olmuşuz. Burada farklı bir şeyler denemek istedim. Burada yine birinci olmuşuz. Bu da ne yazık ki AFK kaldım. İlk başta arkadaşlar ilk turlarda bu komp yani çok değişik bir şekilde herkesi tokatlıyordum açıkçası, size onu direkt bahsedeyim. Ama ondan sonra arkadaşlar olan oldu, kaybetmişiz. <laughs> Kaybetmemizin nedeni AFK kaldım, herhangi bir yere gideceğim için tam hatırlamıyorum. Evet arkadaşlar, böyle bir oyun, yeni set güzelmiş, böyle bir oyun. Bayağı beğendim. TFT videoları da gelecek, haberiniz olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben siz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.